Lenora Tarot'a hoş geldiniz. Bu sabah yine her zaman yaptığımız gibi aklınızdaki kişiyle ilgili genel bir bilinçaltı okuması yapacağız. Bakalım aklınızdaki kişiler güncel enerjilerde ne durumdalar? Nelerle uğraşıyorlar? Sizinle ilgili bilinçaltlarında bu insanların neler var? Sizinle ilgili duygusu, düşüncesi nasıl? Kalbinden, zihninden size dair neler geçiriyor? Olası geleceğinizde neler olabilir? Nasıl davranışlar görebilirsiniz bu kişiden? Ve size açılımdan sonraki tavsiyelerimiz neler olur? Bunların hepsine bir bakalım. Evet, açalım bakalım kartlarımızı. Kanala destek için abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Hype yaparak da kanalın öne çıkmasına katkı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Kanala destekleriniz alma verme dengelerini korumak ve kanalın devamlılığını sağlamak açısından oldukça önemlidir. Açalım bakalım kartlarımızı. Öncelikle aklınızdaki kişinin kendi güncelini açalım. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlar Lenora Tarot Astro Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Orayı iletişim amaçlı kullanıyorum. Devam edelim. Burç videoları izlemek isterseniz iki kanalım var. Lenora Tarot ve Lenora Tarot Astro olarak. Lenora Tarot Astro'da düzenli olarak burç videoları paylaşmaktayım. Kendi burcunuzun videolarını bularak izleyebilirsiniz. O kanalımda takipte kalabilirsiniz. Evet, açmaya devam edelim. Kendi günceliydi. Şimdi sizinle ilgili bilinçaltını hemen şuraya açalım. Sonra da yorumlamaya başlayalım. Hızlıca açalım bakalım. Zamansız zamana bir e, açılımdır ve kolektif içindir arkadaşlar. Size uyan kısımlarını alın, kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin gitsin. Olumluları kabul edin. Olumsuzları da evrene gönderin gitsin. Bakalım neler çıkacak sizinle ilgili bilinç altında. Evet. Hemen bir kart daha alalım. Evet. Şimdi bir de bu kişinin genel ruh haliyle ilgili alalım. Ve yorumlamaya da o arada başlayalım. Şöyle alalım kartlarımızı. Evet. Başlayabiliriz. Aklınızdaki kişi öncelikle sizinle ilgili girdiği o çıkmaz döngünün farkına varmış. Sürekli aynı problemleri yaşıyor, küsüyor, bir daha barışıyor olabilirsiniz. Sürekli bir barışılma sağlanıyor belki ama bu uzun bir süre korunamıyor olabilir. Yine tekrardan bir küsüyorsunuz, yine bir tartışma, yine bir şey. Ama genelde de hep aynı mevzular, aynı konular üzerinde oluyor olabilir. Yani aklınızdaki kişi ders alamadığı için bu döngüden sürekli çıkmaz bir döngüye girmiş olabilir ilişkiniz. Yani aklınızdaki kişi ilişkinizi çıkmaz bir döngünün içerisine sokmuş olabilir. Bunu farkındalığına varıyor ve e, bu kişi Bir şeye veya bir kişiye çok fazla odaklanıyor olabileceğini düşünüyor ve başka seçeneklerinde olabil- olabileceğini düşünmeye başlamış. Yani seçeneklerini değerlendiriyor diyebiliriz. Ha, bu farklı adaylar olabileceği gibi sizin dışınızda farklı mevzularla alakalı da olabilir. Ve özgürlük kartı geldi. Bu kişi özgürlüğüne şu an çok düşkün olduğunu söyleyebiliriz. Özgür kalmak, kimse işte benim üstüme baskı yapmasın, kimse benim işime karışmasın modunda olabilir. Evet, özgür olmak istiyor. Özgür olduğunda daha mutlu hissediyor kendini. Belki bu ilişkide özgürlüğünün kısıtlandığını hissediyor da olabilir. Belki de o yüzden sürekli bir e, çıkmaz döngüye girmiş olabilirsiniz bu kişiyle. Bu kişinin özgürlüğe çok düşkün oluşu fazlasıyla karşı tarafı hiç düşünmeksizin bir e, düşkünlüğü oluşu belki ilişkinizi yıpratmış bile olabilir. Evet, bunun dışında bu kişi kendini bu aralar hobilere vermiş, e, zamanını hobi, hobileriyle ilgilenerek e, geçiriyor diyebiliriz. Hobileriyle uğraşıyor, sevdiği şeyleri yapıyor. E, ve tutku. Kullanılmayan bir potansiyel var. Tutkunuzla ilgili harekete geçmenin ve sihri gerçekleştirmenin zamanı geldi. Evet, tutkulu, tutkusu olduğunu görüyoruz bu kişinin. Evet, bu tutkularını gizlemeye, saklamaya çalışıyor. Bunları e, arka plana atmaya çalışıyor olabilir. E, tutkularıyla hareket etmemek için e, biraz temkinli davranıyor olabilir. Yani tutkularının ona, onu ele geçirmesini pek istemiyor bu kişi. Bunu söyleyebiliriz. Sizinle ilgili bilinçaltında ne var dediğimizde ilk kartımız gerçek hazineleri. Artık maddi şeylere odaklanmanın onu mutlu etmediğini, sadece aşktan alıkoyduğunu görüyor. Aklınızdaki kişiler size değil maddiyata çok fazla odaklanmış olabilir. Maddiyata çok düşkün insanlar olabilir. Bu sebepten dolayı sizi ihmal etmiş olabilirler, sizi önemsememiş olabilirler, e, aşka kendini kapatmış olabilirler. Bunun farkındalığını şu an için yaşıyor. Yani çok fazla maddiyata odaklandığı için gerçek aşkı yaşamaktan bu durumun onu alıkoyduğunu anlamış durumda. Ve hayaller. Sizin hakkınızda bu kişi çok fazla hayal kuruyor ve bu hayallerini de gerçeğe dönüştürme niyetine girmiş. Yani bu hayaller hayal olarak kalmamalı, artık bunları gerçeğe dönüştürmeliyiz diyor aklınızdaki kişiler. Yalnızlık kartı. Yalnız geçirdiği zamanlarda kendisini daha iyi anlamış. Yani ne istiyor, ne istemiyor bu ilişkiyle ilgili bunları ciddi bir şekilde düşünmeye başlamış. Evet, daha sağlam bir temel oluşturma şansı da oluşmuş. Yani bunun farkındalığına varmış. Nasıl daha sağlam bir temel oluştururum? Nasıl bu işte ilişkiyi şifalandırırım veya daha iyi bir noktaya götürebilirim diye.
Ve seçimler. Yapması gereken bir seçim var bu kişinin. Zamanın ondan yana olmadığını biliyor. Doğru seçim yapmazsa da sizi kaybetme riskiyle karşı karşıya geldiğinin farkında. Yani bir an önce bir seçim yapması gerekiyor artık. Sürekli sizi erteleyip ikinci plana attıysa artık bundan vazgeçip bir seçim yapmalı ve ona göre yoluna bakması gerektiğinin farkına varmış. Çünkü doğru seçim yapmazsa da sizi tamamen kaybetme durumu var. Evcilleştirme kartı geldi. Sizin onu, onun üzerinizde çok büyük etkisi, etkiniz olduğunu düşünüyor aklınızdaki kişiler. Daha önce hiç kimsenin olmadığı kadar sizin onun üzerinizde çok fazla etkiniz var. Yani sizin her tavrınızdan, belki her sözünüzden siz farkında olun veya olmayın çok fazla etkileniyor olabilir bu insan. Mesela çok böyle egoist, e, aksi, ketum bir insansa kesinlikle hep benim dediğim olacak, hep benim dediğim olacak tarzında sürekli kontrol çabası içerisinde bir insansa ilişkide, dominant bir karakterse mesela sizinle olan ilişkide bu olay biraz değişmiş. Bunu size belli etse de etmese de sizin dedikleriniz daha ön planda bu ilişkide. Sizin istekleriniz. Şimdi bakalım. Aklınızdaki kişinin genel durumu ne durumda? Bir saniye hemen alalım. Genel ruh haliyle ilgili ortaya. Bir de ortak enerjiniz için bir kart seçelim arkadaşlar. Evet. Bu kişi pes etme noktasına gelmiş ve bununla sınan, sınanıyormuş şu an. Yani bu ilişkiyle ilgili artık bir pes etme noktasına gelmiş aklınızdaki kişiler. Bununla ilgili de bir sınanma durumu var. Mütevazı bir yaşam tarzı istiyormuş. Ruhsal bir derinlik kazanmış aklınızdaki kişiler ve felsefik de yaklaşımlar içerisine girmişler. Yani olayları, durumları derin derin düşünmeye başlamışlar diyebiliriz. Şimdi ortak enerjinizde ne var? Hemen bakalım. Aile geldi ortak enerjinizde. Ailevi mevzularınız olabilir. Hem sizin hem aklınızdaki kişinin veya bu ilişkiyi etkileyen diğer bir faktör aile faktörü olabilir kimilerinizde. Bunu verdi. Veya bunun dışında da eğer ki siz bu insanla aile ve yuvaysanız bununla ilgili mevzularınız şu an gündemde. Yani bu ailedeki sorunlarla ilgili uğraşıyorsunuz iki tarafta. Bunu verdi. Veya yok ben onunla aile yuva değilim, evli değiliz. E, ailemde hani bir hani sorunlarımız da yok diyorsanız da o zaman bu kişi sizinle bir aile yuva olma özlemi ve isteği içerisinde. Siz de yine aynı şekilde yani öyle düşünmüşsünüz. Ortak enerjinizde bu var. Aile yuva olarak görüyorsunuz birbirinize. Evli olun veya olmayın. Şimdi duygu ve düşünceye hemen bakalım.
Bu kişi kalbinde ve zihninde sizinle ilgili neler geçiriyor? Hemen ona bakalım neler geçiriyor acaba? Kalbinde ve zihninde size karşı neler var? Hemen bakalım. Evet, ilk kartımız değnek altılısı. Değnek altılısıyla açtık. Açmaya devam edelim. Kupa ası, tılsım dokuzlusu, hmm, adalet ve kılıç beşlisi. Şimdi bu kişi sizinle ilgili duygusu, düşüncesi nedir dediğinizde, bu kişi bu ilişkiyle ilgili bir ilerleme kat etmek istiyor. Yani sizin tarafınızdan takdir e, görmek, saygı görmek, sevgi görmek, tekrardan kalbinizi kazanma niyeti içerisine girmiş. Bu ilişkiyle ilgili bir adım atması, bir eylemde bulunması ve bu yapacağı eylemle de sizin kalbinizi kazanması gerektiğini düşünüyor. Yani öyle güzel bir eylem yapacak ki tekrardan sizin kalbinizi, sizin güveninizi kazanabilecek. Böyle bir düşünce içerisinde şu an. Eğer küs, küs ve dargın iseniz, konuşmuyor iseniz, aranızda iletişim yoksa, dargınsanız, tekrardan bir başlangıç olsun istiyor. Tekrardan arada bir barış sağlasın. Tekrardan duygusal bir başlangıç yapın ve tekrar yeni bir sayfa açarak bu ilişkinin devamı gelsin istiyor aklınızdaki kişiler. Sizi şu an kendi konfor alanında mutlu, huzurlu, hem ne maddi sorunu ne de manevi sorunu olan kendi özgürlüğünde, kendi alanında, kendi işiyle gücüyle uğraşan bir durumda olarak görüyor aklınızdaki kişiler sizi. Evet ve bu durumla ilgili de bu kişi artık diyor ki adalet yerini bulması lazım. Ben zamanında çok işler çevirdim, çok arkadan oyunlar oynadım, kalbini kırdım, üzdüm, hainlikler yaptım. Şimdi e, adaletin yerine gelmesi lazım. Yani bir adalet olması lazım artık diyor bu kişi. Çünkü sizi e, kaybettiğini düşünüyor diyebiliriz. Çünkü sizi bu kişi şu şekilde görüyor. Artık kendi özgürlüğünüzü ilan ettiniz, kendi alanınıza çekildiniz, kendi işinizde gücünüzdesiniz. Belki bu insanı da hiç düşünmüyorsunuz. En azından aklınızdaki kişiler böyle düşünüyor sizinle ilgili. Ve diyor ki bu konuyla ilgili bir adalet getirmeliyim. Hani yaptığım, o arkadan çevirdiğim işler, belki işte aldatma gibi durumlar e, olabilir bazılarınızda veya bazılarınızda sürekli fikir ayrılığından dolayı sürekli çatışan bir çift olabilirsiniz. Anlaşmazlıklarınız olabilir. Bu olumsuz e, durumlara diyor bir adalet getirmek zorundayım. Ben diyor hiç adil davranamadım diyor. O da tabii kendi yoluna gitti haklı olarak diye düşünüyor sizinle ilgili. Şimdi olası geleceğinize hemen bakalım.
Olası geleceğinizde bu kişi size bir adım atar mı ve nasıl bir adım olur bu? Bakalım neler olabilir olası gelecekte. Açalım bakalım kartlarımızı. Bu kişi kendisiyle bir yüzleşme yaşayacağını görüyoruz öncelikle. Evet, kendisiyle bir yüzleşmesi olacak. Ee, ve kendi hatalarıyla, kendi e, bu ilişkiyi soktuğu bu çıkmaz döngüyle ilgili aydınlanmalar yaşayacağını görüyoruz. Evet, bir belki bir süredir bir çık, e, çıkmaz e, sokakta hissediyor olabilir kendini. Aranızdaki durumlar ve mevzularla ilgili nasıl hareket edeyim, ne yapayım, nasıl bir adım atayım, bunları sürekli kendi içinde düşünüyor ve bir çıkış yolu bulmaya çalışıyor olabilir. Belki telafi edilemeyecek kadar ağır hatalar da yapmış olabilir aklınızdaki kişiler. Bunlarla ilgili işte derin bir düşüncesi var şu an. Bunları nasıl telafi edebilirim diye kendince bir aydınlanmaya çalışıyor. Tekrardan kader çarkının dönmesiyle birlikte bu ilişkiyle ilgili ikinci bir şansınızın olmasını da çok istiyor. Tekrardan bir şans, fırsat yakalamak ve belki size kendisini e, kendisini gösterebilmek e, istiyor. Kendisini kanıtlayabilmek istiyor bu kişi. Yani tekrar bir şans daha olsun. Kader çarkı dönsün ve bir şans daha, bir fırsat daha gelsin bu ilişkiyle ilgili diye bir düşüncesi var. Ve uzun uzun e, uzaklara bakarak bir şeyler düşünüyor, planlıyor kendince. Uzun bir süre ikilemlerde kalmış olabilir. Hareket etmek veya biraz daha durup düşünüp beklemek noktasında bunu görüyoruz. Ee, özellikle de eğer uzak mesafelerde yaşayan insanlarsanız yanınıza gelme isteği var ve bununla ilgili güzel bir plan yapmaya çalışıyor şu an. Nasıl yanınıza gelir veya geldiğinde size nasıl bir yaklaşımda bulunmalı, işte onu affeder misiniz, tekrardan onu kabul eder misiniz gibi endişelerde yaşadığı için biraz çekimser olabilir bu kişiler. Adalet kartının altına adalet arttı, attı arkadaşlar. <laughs> İki adalet. Evet, gerçekten size karşı ağır adaletsizlikleri olmuş bu kişinin ve siz uyanmışsınız ve artık ben kendi yoluma gidiyorum demişsiniz. Yani ya dediniz bunu, ifade ettiniz veya ifade etmeseniz bile şu an aklınızdaki kişi sizi gözlemleyerek sizin hal ve hareketlerinizden bu şekilde bir e, çıkarım yapmış. Sizin artık kendi dünyanızda, kendi mutluluğunuzda, kendi işinizde, gücünüzde olduğunu, olduğunuzu düşünüyor. E, hatta onsuz daha iyi olduğunuzu bile düşünüyor olabilir arkadaşlar.
Evet ve diyor ki yaptığım haksızlıklar sonucunda diyor bunu diyor nasıl toparlayabilirim? Bir şansım daha olsun istiyorum. İkinci bir şansımız daha olsun istiyorum ama adaleti sağlamam gerekiyor diyor bu kişi. Ve adaleti nasıl sağlayabileceği noktasında da diyor ki biraz daha durup düşünmeliyim. Biraz daha plan yapmaya, düşünmeye, dinlenmeye, zihnimi arındırmaya ihtiyacım var diyor. Derin düşüncelere dalmış durumda. Evet, hem kılıç dörtlüsü hem ermiş kartı geldi arkadaşlar ve bir de değnek ikilisi. Bu kişi size yaptığı hataların, o adaletsizliklerin bedelini ödüyor olabilir şu an. Bunlarla ilgili bir vicdan azabı çekiyor olabilir veya sağlıksal olarak da bazı sorunlarla da karşılaşmış olabilir. Böyle bir mevzusu var ama aranızdaki mevzuları biraz daha erteleme isteği olduğunu görüyoruz baskın olarak. Çünkü adaleti sağlaması belki onun için çok da kolay olmayacak şu noktadan sonra bunları düşünüyor. Bu nedenle de işte adım atmak ve atmamak noktasında çekimser, hala bir çekimserliği var. Bir şans, bir fırsat bekliyor belli ki ve bu şans ve fırsatı elde ettikten sonra ancak bir şeyleri yapabilme ihtimali olabilir bu kişilerin. Evet, şimdi aklınızdaki kişiler sizlere neler söylemek ister? Hemen ona bakalım. Bakalım sizlere ne söyleyecekler. Uyumlandıklarınızı aldım, alın kabul edin. Bakalım ne diyorlar. Şu an sadece dinlenmeye ve eğlenmeye ihtiyaç duyuyorum. Sonrasına sonra bakarım. Ne dedik? Bir erteleme, kılıç dörtlüsü, geri çekilme, dinlenme, gevşeme, rahatlama. Sadece düşünme, plan yapma ve düşünme. Ve gördüğünüz gibi gayet destekler bir kart çıktı. Bir kart daha alalım bakalım. Aileme bağlılığım çok fazla. Kendi isteklerime ve duygularıma öncelik veremiyorum. Bakınız, aile meselesi gelmişti. Bu kişinin ailesi aranızda bir e, faktör olabilir. Yani aranızın bozulmasında, e, aranızın soğumasında veya birbirinizle uzaklaşmanızda bir faktör e, aile meselesi olabilir. Ço- e, kolektifin birçoğunda. İki kere bu noktaya değindi. Bakalım başka neler diyecek aklınızdaki kişiler. Karşımdaki insandan samimiyet bekleyen biriyim. Yapmacık tavırlardan hoşlanmıyorum. Yani yapmacık olmayan, özü sözü bir olan kişilerden hoşlanıyorum. Samimiyet bekliyorum diyor. Eğer siz böyle samimi bir insansanız zaten demek ki böyle oluşunuzu aklınızdaki kişiler seviyor arkadaşlar. Diğer destemizden de alalım.
Bakalım bu desteden ne gelecek? Ve yağmurlar gibi sev beni, kaçmak mümkün olmasın. Sizden hala sevgi ve ilgi beklediğini görüyoruz. Ben sana beni istemediğin için kızgın değilim. Bir gün beni istiyormuş gibi yapıp ertesi günü yokmuşum gibi davrandığın için kızgınım, anlamıyorsun dedi aklınızdaki kişiler. Bakalım başka ne diyecek? Aramızda ne yaşanırsa yaşansın, senin yerin bende aynı. Yani kavga da etseniz, anlaşamasanız da, aranızda ne problem varsa da bu kişi diyor ki senin yerin her zaman bende aynı. Hiçbir şey değişmiyor benim için. Evet, peki bu açılımdan sonra size tavsiyeler, öneriler neler olur? Hemen ona geçelim. Tavsiyeler, öneriler sizler için neler gelir? Tavsiyemizi, önerimizi çekelim bakalım arkadaşlar. Açık bir zihin. Açık bir zihin ve bakış açısı değişikliği size yeni fırsatlar sunacak. Eski sorunlar için yeni çözümlere ihtiyacınız var. İşte şu girdiğiniz çıkmaz döngünüz ne ise diyor ki, yani bu ilişkiyle ilgili tavsiye olarak eski sorunlar için yeni çözümler bulmalısınız artık. Çünkü eskiden o belki çözüm olarak gördüğünüz şeyler işe yaramıyor. Farklı bir çözüm yoluna gidebilirsiniz diyor kartımız. Evet, bakış açınızı biraz değiştirerek ve zihninizi rahatlatarak yeni bir e, strateji geliştirebilirsiniz bu mevzuyla ilgili. Şimdi diğer destemizden de hemen alalım. Bakalım buradan size mesajımız ne olur? Seçelim bakalım ne gelecek. Bu savaşı kazanabilirsin. Evet, aklınızdaki kişiyle bir inat ettiğiniz bir konu varsa, bir türlü anlaşamadığınız, sizin kazanacağınızı söylüyor. Verdiğin karar ne olursa olsun bunun doğru karar olduğunu bil. Evet. Her ne karar alırsanız alın arkadaşlar, iç sesinizi dinleyerek bu doğru karar olacak sizler için. Çakralarını temizle, daha fazla gülmek sana yardımcı olacaktır. Evet, kendinizi bir arındırın, zihninizi, bedeninizi arındırın. Sizi mutlu edecek, sizi huzurlu iş, e, hissettirecek işlerle ilgilenebilirsiniz arkadaşlar. Hemen diğer bir destemizden sizler için kartımızı çekelim. Bakalım başka ne gibi önerilerimiz var. Bakış açısı. Bakınız. Bakış açısı da bu açılımda çok önemli. İki kere gelen böyle, iki kere e, ısrarla ima edilen şeyler olduğunda ben de vurguluyorum. Bakış açısını değiştirirseniz ilişkinizde bir şeyleri toparlama ihtimalinizin olduğunu söylüyor kartlarımız. Evet, ısrarla bunu söylüyor sizlere. Rumi'den de hemen alalım. Rumi ne diyecek?
Bakalım Rumi ne diyecek? Rumi'den de alalım bir tane. Ne dedi? Kadehlerin dörtlüsü. Yürek acısı gibi acı yoktur. Evet, şu an siz kendinizi çok acı çekiyor, mutsuz, keyifsiz, hayal kırıklığına uğra- uğramış, canı sıkkın. Önünüzde eğer fırsatlar, yeni teklifler varsa da ilgilenmeyen bir e, modda olabilirsiniz. Evet, e, Rumi'miz de diyor ki yürek acısı gibi acı yoktur. Evet, bunu söylemiş oldu. Açılım bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.